Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bugün bu savaşı oynayacağız. İnşallah fazla bir şey kasarız. Hadi bakalım. Ben ne seçsem? Ya keşke benim El Primo'mun aksesuarı olsaydı ama neyse. Bugün arkadaşlar ben e, Efe ile birlikte video çekeceğim. Efe'yi bilirsiniz, onunla videolarımız var. Tamam, zaten bu normali biz direktmen bir yenelim. Hatta ben beş oyun mu ne oynayacağım ya. Yenildiğimizde bırakacağım. Tabii iki tane yenilme. Çünkü bayağı harcamak istemiyorum. Hiç harcamak istemiyorum. Hatta ben e, benim annemin telefonunda, yani benim diğer hesabımda El Primo'nun aksesuarı var. Aa! Bug'da kaldı. Aa, kalmadı. Onu o tarafa getirmiyordum. Bak gel. Bak bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Getir onu. Sen getir. Bırak, bırakalım biz o El Primo'yu. Onun aksesuarı var. O bir o tarafa getirsin. Aynen kanka. Ya Frank. E git ya. Allah'ını seversen Frank. Kaldı mı yoksa? Kal kalmadı. Ya bak anlamıyor musun El Primo? Bak şu tarafa getir bak. Şuradaki boşluğa boşluğa. Son deneme bir tane hakkı var ya. Bu arada El Primo da o kadar güçlü ki bu robotu kaldırıyor. bin kilo. Tamam bak ben sana bırakıyorum. Sa- sana doğru gitsin o. Tamamdır. Ben El Primo'ya bıraktım. Bak yap artık. Ay yapmayı mı bilmiyorsun Allah'ını seversen ya. Sen bir daha izle öyle yap. Geç şuraya. Şöyle boşluklu yerlere yapması lazım ya. seksen dokuz canım kaldı. Ben bunu hallederim tek başıma. Şu şekili vuralım. Ya adam ikide bir ultisini atıyor ama hiçbir şey yaramıyor. İşte adam diyorum. Ben de artık erkek adamım. Hayır öleceğim. Tamam ölmedim. Ulti. Helal. Aldık. Sakın.
Kaçtı ama öldü. Seni koruyorum. Bunlar dört kişi geliyor bismillah. Ay bu kadar fazla mı? Uçuyorum. Aynen, Frank de doğdu, uçtum. Tamam, birinci maçımızı yendik. Zaten normal. Çok basit oluyor yani. Normal acayip basit. Bunu alamayana yok artık. Tamam. Birinci maçımızı aldık. Evet. Yıldız jeton da geldi ve büyük kutumuz da oldu. altmış tane de jeton geldi. Mükemmel gidiyoruz. Ben El Primo seçmeyeceğim bu maç. Ben en iyisi bu maç ya da yok. El Primo iyi ya. Ben El Primo ile iyi oynuyorum ya bu maç. Yani bu oyunda. Bayağı iyi oynuyorum. Of, bize iki tane Shelly var. Biz bunu rahat hallederiz ki. Biz bunu rahat hallederiz. Ya bırakın ben bile hallederim. Allah. Halledemezmişim. Boş yere ulti atıyorsun bak Shelly ya. Boş yere ulti. Tamam. Ben bu Shelly'nin tarafından doğacağım. Evet. Adam uçtu işte. Ya ben artık herkese adam diyorum ya. Boss uçtu. Hallediyorsunuz oğlum siz ya. Boş yere ultisini attım. Of, öldü Shelly. Öldü Shelly. Ya boş yere ulti atma ya. Uzaktan vurulmaz boss'a. Bu robotla ben bir ultimi kasayım. Of of, iki, iki Shelly bir arada doğdu. Ben de uçtum sonradan. Var ya, biz bir an bir bastırdık. Of, bastırın. Öldüm. Boş yere ultimi harcadım ya. Ne yaptım? Ulti.
Ya bak Shelly ya, beni ris- bizi riske soktun. Ama neyse. Bir ulti. Bastır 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 bastır. otuzdan e, bir hamlede üçümüzün üç vuruşu bayağı aldı ya. Mükemmel gidiyoruz. Bu maç da bizde ya. Hatta ben alırım ya. elli bin canı kaldı. elli beş bin. Bu arada arkadaşlar ben belki Emir'le de oynayabilirim. Ben nasıl on beş tane oldu bende? Hemen size açıklayayım. Dükkanda bedava on tane vardı. Zaten açtığımda da bana beş tane gelmişti, öyle oldu ama. Yani çok da şey değil. Uçayım ben. Hadi yirmi bin. Tamam, siz bana bırakın, ben alırım. Tamam, bizim Shelly dalarak aldı. Yendik. Evet, bu maçımızı da yendik, zor olan. Evet, başka kırk tane buradan, elli tane de buradan geldiğine göre. Evet, bir tane kutu olmadı ama. Neyse, on tane kaldı. Ben bu sefer El Primo ile oynamayacağım. Nita ile oynayacağım ama ultisi çok yavaş dolan, çok ama çok yavaş dolan bir karakter olduğu için biraz kötü ama bence biraz da iyi olabilir. Olabilir değil, biraz iyi. Ama neden? Ayısı da vurduğu için. Ultisi de vurduğu için. Özellikle tamamen ultisini attığında şöyle ateş falan ettiğinde arkasına koyduğunda bayağı ama bayağı bir şey yapıyor ya. Can ve işte can azaltıyor. Ya biz daha bu kadar mı indirebildik ya? yirmi can. Benim ultim doldu ama şimdi atamazdım. O bir bana ultisini atsın. Ama ya zamanlayamıyorum ya. Ya bu sefer başka bir ultisini atmış. Ben buradan oyalarken benim ayım falan hepsi vursun bir. Ya ayım ya. İki mermi de vurabiliyor. İki mermi. Neyse. Bir dahakinde iyi olur. Daha iyi olur.
Vur vur vur. Ultim doldu. Koydum ben ayımı. Hadi ayı versus bo. Boss. Öfkelendi, öldüm. Ya Leon ya. O kadar küçük robota da ölmezsin diye düşünüyorum. Oh ya, ölmedi. İki takım arkadaşı da öldü. Kaç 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 doğdum. Kaç öldün. Ölmedin, öldün. Tamam, kurtulduk kurtulduk. Zaten Rico da doğduğuna göre mükemmel ilerliyor. Birazdan Leon da doğar. Acaba benim yanımda mı? Hayır. Aa, benim de yanımda da. Ya ne ara ulti kullanıyor? Ulti kullanacağını hiç akıl edemedim. Oo, hadi. Bu, ma bu maçı da yenebiliriz. Yenersek mükemmel olur ya. Üç maç yeneriz. Ya küçük robota ölünür mü ya? Bir kere daha ölmüştüm zaten Leon. Boş yere, birazcık boş yere kullandım ultimi ama. Tamam, o istediği kadar bana doğru gelsin. Durun, ben taktiğimi uygulayayım. Etrafta dönme. Bir tane taş buluyorsun. Etrafında dönerekten vuruyorsun. O taktik ama en çok Barley'lerde falan. Dynamike'larda işe yarıyor tiplerde ama Dynamike ve Tick'i ben biriktirdiğim için almayacağım. Hatta ben cezalı kutu açılımı yaparım ama para harcamadan. Onda da mesela bir karakterini beş yüz kupadan düşür. Öyle. Ya da bir karakterinle elli kupa düşür falan öyle. Ama elli kupa da fazla olmaz mı ya? Of ya Leon ne yaptın öyle? Ama öleceğim. Çok kötü oldu ya. İkisi de az canlı ya. Leon görüşürüz. Doğdum. Evet doğdum doğdum doğdum. Son anda doğdum ama hala ölme ihtimalimiz var. Tamam. O bir boşuna uçsun. Ben bir şöyle bir rahatlayayım. Birazdan da zaten takım arkadaşlarım doğdu, bir tanesi olan Leon. Şimdi de Rico doğar. Evet, bu maçta büyük ihtimalle bizde uzman da tamamlanacak. Bir de hadi dalın.
Ama ya çok da Leon seçilmez, öldüm. Leon görüşürüz. Aa ölmedim. Son an ayım. Ayım kurtardı ama öldüm. Kaç kaç kaç. Ölmeyeceksin değil mi? Leon hemen doğman lazım. Kaç. Ya şu küçük robotları bir halleder misin ya? Eh, Leon doğdu. Hadi alırsınız diye düşünüyorum. on can kaldı. Tamam ben de doğdum. Robotun bayağı bir az canı kaldı. Yendik yendik. Rahat yendik. Oh mükemmel ya. Öl. Biz bu canla kaybedersek gerçekten sinirlerim acayip bozulur. Tamam yendik. Evet. Uzman da tamamlandı. Ben daha harcamıyorsam ya. Zaten daha geçeceğimi zannetmiyorum. Neyse. Daha oynamayalım. Ben hemen bir elmas kapmaca oynayacağım. Yine Nita oynayacağım tabii ki de. Ben çünkü Nita'yla bayılıyorum ben Nita'ya. Ya bir beni de beklesen diyordum kanka. Öldün al işte. Beni beklemeyen ölür. Yani birisini beklemeyen tek giden ölür. Al işte onu bak. Öldüm. Ölmedim. Ben de her zaman öleceğimi zannediyorum ya. Her videoda. Ya bu ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Aa benim ayım leş aldı. Ya şu buğulu alın ya. Ne yapıyorsunuz? Carl tamam iki tane toplamışsın ama öleceğim. dört beş dört yeniliyor. üç altı üç yeniliyorum. Evet al helalsiniz var ya. dokuz dokuz iki.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Alın işte ya. Ya ne yaptınız anlayamıyorum ya. Bu oğlum da buna işte dibine gitmiş vurmuyor ya. Al yenildik. Neyse bir dahaki maçta yeneriz. Bu sefer başka bir karakter seçeceğim. Ne seçsem? Ben de Rico seçeceğim. Acaba nasıl olacak? Hiç seçmedim. Benim bir tane taktiğim var. Her zaman böyle yapıyorum, yeniyoruz. Hı. Sektirdiğimde. O Jack, o Jack'i bir ölme diyor. O zaman ölmesin diyelim. Of, öyle bir ulti attım ki. Rico'yu da bu, bu kadar güzel oynadığımı ilk defa öğrendim. Öleceğim. Of, yine bir iyi ulti. Yine bir iyi ulti. Ben ne yapıyorum ya? Ya ne yapıyorsun ya? Ya onun dibine girilir mi ya? O kadar az canlıyken onun dibine girilmez. Burada mı? Bizim o Shelly'yi, Jackie'yi öldürmemiz lazım. Jackie. Hayır Brock. Brock'taymış neredeyse hepsi. Ya ölseydin ya, benim ultim vardı, alırdım. Ya kötü bir ulti attım. Ölme. Beni de hızlandırsaydın. Adam bir tek Shelly'yi hızlandırdım. Aldık. Brock'u aldık. Kaç kaç kaç. Kaç. Ya siz kaçın. Ben burada savaşırım. Aa, çabuk alman lazım onları. Max, Max, Max. Max'i korumamız lazım. Koru koru Max'i koru. En iyisi ya, sen burada ne yapıyordun?
Aa, tamam, yendik. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bu arada dur. Şey, kutu geldi mi? Gelmedi, neyse.